Arkadaşlar herkese merhaba, yine birlikteyiz. Bugün bir bira incelemesiyle karşınızdayım. Daha önce spontane incelemelerim olmuştu. İşte Garaguzu birası, dört C I P A, Torch özel üretim bir birası ve en son Weihenstephaner incelemeleri yapmıştık. Tabii bunlar biraz doğaçlama incelemeler olmuştu. Hatta Garaguzu incelemem e, ayrı bir inceleme şeklinde değil, sohbet videolarımda e, eşlikçi olarak incelediğim e, bir biraydı arkadaşlar. Ama tabii ki takipçilerden yoğun talepler geldi ve bazı arkadaşlarımız bira incelemesi e, vasıtasıyla bana e, ulaşabildiklerini söylediler. Dolayısıyla ben de viskinin e, babası birayı normal portföyümde inceleme olarak, inceleme konusu olarak katmaya karar verdim. Bugün de e, Kronenbourg bizlerle. Hatta neden iki tane var diye sorabilirsiniz. E, iki bin on yedi yılından beri ülkemize Fransa'dan ithal olarak gelen bir Fransız birası. Kendisi e, Tuborg tarafından ithal ediliyordu. E, ama artık arkadaşlar İzmir'de Tuborg fabrikasında yerli olarak da üretilmeye başlandı. Soldaki ithal olan, sağdaki de İzmir fabrikasında, Tuborg'un İzmir fabrikasında üretilen e, versiyonu. Şimdi bunları inceleyeceğiz ama öncesinde Kronenbourg markasının nasıl kurulduğu ve bugünlere geldiğinden biraz bahsedelim. Çok e, uzun bir hikayesi var ama ben kısaca özetlemeye çalışacağım. Arkadaşlar bin altı yüz altmış dört yılında Fransa'nın kuzey, bugünkü Fransa'nın kuzeydoğusunda bulunan Strazburg şehir merkezinde Corbeil Meydanı'nda katedralin yanında e, kuruldu arkadaşlar. Jerome Hatt tarafından kuruldu. Jerome Hatt bin altı yüz kırk dokuz yılında bira üretimi sertifikasını, belgesini aldıktan sonra e, bin altı yüz altmış dört yılında e, bu fa- fabrikayı kuruyor arkadaşlar Strasbourg merkezde. E, o zaman adı Hatt Brewery, Brasserie e, daha doğrusu İngilizcesi Brewery. E, yıllarca bira üretimini yapıyor. E, firma, fabrika arkadaşlar torunları tarafından bin sekiz yüz altmış iki yılında e, Strasbourg'un e, Kronenbourg ilçesine taşınıyor. Zaten marka adını da bu ilçeden alıyor. Tabii o zamanlar değil, çok sonraları oluyor bu. E, öncelikle biranın e, ismi e, bin dokuz yüz yirmi iki yılında e, Tigre Bock olarak, yani büyük kaplan olarak değiştiriliyor. E, sonrasında bin dokuz yüz kırk yedi yılında firmanın adı Hatt Brewery'den Kronenbourg oluyor ve e, adının baş harfini C yerine K harfi olarak tescil ettiriyorlar. E, bunun da E, esprisi şu arkadaşlar. E, tabii bin altı yüz altmış dört yılında bu fabrika ilk e, Strasbourg'da kurulduğunda arkadaşlar Strasbourg Roma Cermen İmparatorluğu'nun büyük bir şehriydi. Sonrasında arkadaşlar Prusya Krallığı'na geçti ve daha sonra da Almanya'nın bir şehri olarak e, varlığını sürdürdü. E, firma e, bu yüzden adını Almanca olarak tescil ettirmiş. E, bin dokuz yüz on dokuz yılına kadar bir Alman markasıydı aslında zaten. E, sonrasında biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı Almanya ve Osmanlı, Avusturya Macaristan İmparatorluğu yenilince e, lise tarih kitaplarından da hatırlayanlar olabilir. E, biliyorsunuz Almanya e, savaşı kaybedince Alsace-Lorraine bölgesini Fransızlara verdi. Salzburg şehri de bin dokuz yüz on dokuz tarihinden sonra bir Fransız şehri olarak anılmaya başlandı. Fransa'nın kuzeydoğusunda Almanya sınırında bulunuyor. Dolayısıyla firma bin dokuz yüz kırk yedi yılında ismini Kronenberg, e, Kronenberg yani K harfiyle Almanca olarak tescil ettirmiş. Daha sonra bin dokuz yüz elli iki yılında İngilizlere satılıyor arkadaşlar ve e, Kraliçe ikinci Elizabeth'in taç giyme törenine e, onuruna e, arkadaşlar Kronenberg bin altı yüz altmış dört e, birası ortaya çıkıyor. Yani bugünkü Kronenberg bin altı yüz altmış dört e, bugünkü haliyle bin dokuz yüz elli iki yılında e, piyasaya çıkıyor arkadaşlar. iki bin sekiz yılından beri Carlsberg bünyesinde e, varlığını sürdürüyor arkadaşlar. iki bin on yedi yılında ülkemize ilk ithal edildi. Tuborg biralar tarafından, Tuborg biracılık tarafından. Ee, daha sonra da işte bu sene sanıyorum e, yerli olarak e, İzmir fabrikasında üretmeye başladı. E, bir Fransız birası, aslında kökenleri Alman, e, yıllar içerisinde Fransızlara e, geçmiş. E, şimdi arkadaşlar şu solda gördüğünüz e, ithal olan, sağda gördüğünüz de e, yerlisi. Şimdi bakalım arkasında ne yazıyor? Yabancı olandan başlayalım. İthal olandan başlayalım. Karamel, limon, portakal kabuğu ve kişniş aromalı açık renkli buğday birası e, denmiş arkadaşlar. E, İthalatçı firma Tuborg Bira ve Malt Sanayi. yüzde beş alkol derecesiyle şişelenmiş arkadaşlar.
Menşei Polonya. Üretici Carlsberg. Bu bizdeki Polonya fabrikasından gelmiş arkadaşlar. E, merkez ana fabrikaları e, bir tanesi az önce de söylediğim gibi e, Strasbourg e, şehrinde bulunuyor arkadaşlar. Kronenbourg ilçesinde. Diğer bir fabrikası da e, yine Fransa'da Alsace e, bölgesinde arkadaşlar, Obernai şehrinde bulunuyor. Ama e, birçok yerde fabrikası var. Şimdi artık Türkiye'de de var. Bizdeki ithal olan Polonya, Polonya'daki fabrikadan ithal ediliyormuş daha öncesinde. Şimdi yerli olan da İzmir'de üretiliyor arkadaşlar. E, bunda da karamel ibaresi geçmiyor. Limon, portakal kabuğu ve kişniş aromalı açık renkli buğday birası denmiş yerli olan da. E, menşei Türkiye yazıyor bunda. Diğerinde Polonya yazıyordu. E, üretici Türk Tuborg Bira ve Malt İzmir Kemalpaşa'da üretiliyormuş arkadaşlar. E, şimdi işin ilginç yanı e, yerli yabancı, daha doğrusu ithal üretimde arkadaşlar otuz üçlük olarak sadece şişeleniyor. Bizde yine İzmir'de üretilen versiyonunda otuz üçlük aynı şişeden üretiliyor. Ancak aynı zamanda ellilik olarak kutu bira olarak da üretiliyor. Yani bunun ellilik kutusu da var arkadaşlar yerlisinde. Ee, İthal olan da yok. Ee, ve şöyle söyleyeyim. Şu gördüğünüz iki şişe aynı. Ee, ithal olan yetmiş üç lira fiyatı var. Yerli olanın kırk üç lira arkadaşlar fiyatı. Yani siz hesap edin. Ee, zamanında bir Ankara viskimiz vardı. Kıymetini bilemedik işte. Yani ithal edince fiyat yetmiş üç lira oluyor. Kendiniz üretirseniz kırk üç liraya satabiliyorsunuz. Böyle de bir e, handikap var arkadaşlar. ellilik olanı da bu arada kutu şey, e, kutu bira olarak satılıyor. elli dokuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bakalım yani belki aralarında lezzet farkı, tat farkı olabilir. Çok büyük farklar olabilir. Yani fiyat farkı kadar büyük bir fark, lezzet farkı var mı? Biz buna bakacağız şimdi. Dolayısıyla alırken e, ithal mi yerli mi? Buna dikkat edin. Çünkü aralarında zaten çok büyük bir fiyat farkı var. E, şişelerinde de ufak farklar var. Görüyorsunuz. E, şöyle göstereyim. Etiketleri de biraz farklı. E, logosu arkadaşlar kırmızı beyaz, e, Salzburg e, flaması ve Alsace bölgesinin renklerinden arkadaşlar esinlenilmiş e, logo tasarımında. iki bin on beşte değiştirildi e, logo tasarımı. E, dolayısıyla kırmızı ve beyaz renkte bir logosu var. E, bu, bu biralarda arkadaşlar e, yerlisinde zannetmiyorum tabii ama e, ithal olanında Strissel Chapel e, şerbetçi otu e, kullanılıyor. Bu şerbetçi otları Alsace bölgesinde Fransa'da üretiliyor. E, çiçeksi ve baharatlı e, notaları olduğu söyleniyor. E, şimdi dilerseniz açalım bakalım. Her ikisini de açıyorum.
Şimdi firmanın e, ana sayfasında arkadaşlar birayı açın önce koklayın diyor. Bardağı doldurmadan önce. Yerli olanda daha böyle bir çam kokusu, çam ağacı kokusu ve mental, e, mentol kokusu aldığımı söyleyebilirim. E, İthal olanda ise arkadaşlar şerbetçi otu, karamel ve tatlı notalar daha yüksek. Portakal ve kişniş burunda pek alamadım ama e, narenciye çok net geliyor. Narenciye kokuları alınabiliyor ama bizim yerli üretimde biraz daha böyle çam ağacı ve mentol kokuları daha ön planda olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında e, firmada nerede kalmıştım? E, sonrasında firmanın ana sayfasında e, açıp kokladıktan sonra bardağı kırk beş derece, ha, uzun ince bir bardak kullanın. Bardağı kırk beş derece eğimle tutun. Yarıya kadar doldurun ve sonra düz hale getirip sonuna kadar devam edin diyor. İki parmak e, köpük olsun. En güzel bu şekilde servis edilir diyor. E, Weihenstephaner incelememde de bahsetmiştim. Birayı biraz köpürtmek gerekiyor arkadaşlar. Yoksa midenizde şişkinlik yaratabiliyor. Köpürterek doldurmamız gerekiyor. Evet, e, bizim yerli üretim biraz daha fazla köpürdü ya da ben doldururken biraz e, şey yaptım, köpürttüm. Şimdi şöyle yapalım. Soldaki ithal, sağdaki de bizim yerli üretim e, Kronenbourg bin altı yüz altmış dört Kronenbourg Blanc. Evet arkadaşlar, e, ithal olan daha koyu renkli dikkat ederseniz. E, bizim yerli olan daha açık renkli. E, renginden direkt farklı arkadaşlar. Bu bariz. E, şimdi önce ithal olana bakıyorum. Arkadaşlar burunda aşırı böyle çiçeksi, e, jelibon gibi meyvemsi bir koku. Şerbetçi otu kokusu. Narenciye sizi karşılıyor. Tatlı bir burnu var ithal olanın. Damakta arkadaşlar narenciye, portakal, biraz kişniş ve aşırı meyvemsi, çiçeksi. Diğerine bakalım. Burunda arkadaşlar metalik, şerbetçi otu, çam ağacı ve mentol kokuları. Biraz narenciye ve kahve kokusu geliyor arkadaşlar.
Damakta biraz ee, ne derler, kekremsi. E, limon arkadaşlar. Bariz bir limon tadı. Şerbetçi otu, çam ağacı, mentol, biraz narenciye. Ah, pek meyvemsi ve çiçeksi olduğunu söyleyemem. Diğerine tekrar bakacağım. Çok fark var arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ee, İthal olan Kronenbourg Blanc bin altı yüz altmış dört. Ee, çok daha aromatik, çiçeksi, çok daha um, ne derler, marjinal, güzel bir içim sunuyor. Yumuşak. Ee, İthal olanı çok beğendiğimi söyleyebilirim ama e, yerli üretim yani çok fazla beni tatmin etmedi açıkçası. Yani aradaki fiyat farkına değer mi bilmiyorum ama ithal olan e, kesinlikle daha güzel bence. Bu benim şahsi fikrim. Bunu belirtmek zorundayım arkadaşlar. Bazı arkadaşlar hani eleştiriyorlar, yani onu da üreten birisi var, emek e, sarf ediyor diyor ama şimdi arkadaşlar doğruya doğru. E, gerçekten çok fark var aralarında. E, fiyat farkı kadar e, lezzet ve kalite farkı da olduğunu söyleyebilirim. E, ama şöyle, hani fiyatına göre düşünecek olursak e, alınıp denenebilir, güzel, hani tek başına değerlendirdiğimizde yerli üretimi e, çok güzel. Ama ithal olanla karşılaştırdığımızda vasat kaldığını söyleyebilirim. E, dolayısıyla karar sizlerin. Yetmiş üç lira ithal olan gerçekten çok güzel. E, yerli olan biraz daha e, zayıf kaldı ama kırk üç lira bir fiyatı var. E, dolayısıyla e, fiyat performans olarak güzel ama ithal olan çok farklı arkadaşlar. Yerli olanın elliliği de var. elli dokuz lira e, fiyat etiketiyle satılıyor. E, karar sizlerin arkadaşlar. Deneyin, e, kararınızı verin. Her ikisini de deneyin bence. Gerçekten çok büyük fark var aralarında. Karşılaştırmalı deneyin. Yani ikisinden de alın bence. Yan yana koyun. Karşılaştırın. E, kararı sizlere bırakıyorum. E, evet arkadaşlar. Bir bira incelemesi sizlerden gelen talepler e, sonucunda e, yapmaya karar verdim. Bundan sonra da e, farklı biralarla e, tadımlarımıza devam edeceğiz. Viski ve bira olarak devam edeceğiz arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.